Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kim Jong-un'un kişisel tuvaletinden değişik basketbol kurallarına kadar işte sadece Kuzey Kore'de olabilecek garip şeyler. Kim Jong-un'un bir yere seyahat ettiğinde doğal olarak gerekli tüm olanaklara sahiptir. Ancak Kuzey Kore liderinin seyahatleri için çok özel gereksinimleri vardır ve de tuvalete gitmek de dahil olmak üzere tüm önlemleri alır. Tabii ki Kim Jong-un yoldayken tuvalete gitme dürtüsünü hissedebilir. Ancak bu Kuzey Kore liderini rahatsız etmiyor gibi görünüyor. Çünkü araçlarında bile yanında taşıdığı kendine özel tuvaleti var. Yani her an her yerde tuvalete girebilir. Bu savurganlık yalnızca ülkesinde veya başka bir yerde umumi tuvaletleri kullanmayı reddeden Kim Jong-un'un ilginç tarafını vurguluyor. Bu konuda ne söylenirse söylensin Kuzey Koreli diktatör kulak asmıyor gibi görünüyor. 2018 Singapur zirvesinden tutun Güney Koreli mevkidaşı Moon Jae-in ile yaptığı tarihi toplantıya kadar kişisel tuvaletini yanında götürmeye devam ediyor. Bu şekilde dışkısını dışarıda bırakmadığından ve kimsenin göremeyeceğinden böylece sağlığıyla ilgili sırların veya onun hakkındaki diğer ilginç bilgilerin keşfedilmeyeceğinden emin oluyor. Tuvaleti olmadan Kim Jong-un'a huzur yok herhalde. Kuzey Kore liderinin eşi Ri Sol-ju akıl almayacak derecede lüks ve ihtişamlı bir hayat sürüyor. Ayrıca herhangi bir evli kadın ve anne gibi kocası ve çocuklarıyla birlikte neşeli bir hayat sürüyor. Bununla birlikte Ri Sol-ju uyması gereken bir dizi katı kurala tabidir. 2012'de Kim Jong-un ile evlendiği bildirilen bu eski amigo kız evlendikten sonra adını değiştirmek zorunda kaldı. Ayrıca Kuzey Kore'yi terk etmek şöyle dursun, aile üyelerini ziyaret etmesi ve belirli zamanlar haricinde halkın önüne çıkması yasak. Elbise ve saç stilleri de geleneksel olması için özenle seçilir. Kim Jong-un'un eşinin pek özgür bir yaşam sürmediğini söyleyebiliriz ama en azından annelik sevinçlerinden mahrum bırakılmadı. Öte yandan hamileliklerini saklamak ve bir oğlu olana kadar doğum yapmaya devam etmek zorunda kaldı. Çünkü iki kız çocuğu babası olan Kim Jong-un arkasında bırakacağı bir halef istiyordu. Hayatını gizli kılan tüm bu kurallar nedeniyle Kuzey Kore'nin First Lady'si birçok insan için gerçek bir gizem haline geldi. Bu videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve içeriklerimizi kaçırmamak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Devam edelim. Kuzey Koreli yetkililerin sigara içmek gibi bazı küçük zevklere düşkün olmalarını engelleyen bir kural yoktur. Fakat sigaraya ihtiyaç duyduklarında en sevdikleri markayı bulamayabilirler. Birkaç yıl önce Kim Jong-un yabancı marka sigara içmenin vatansever olmadığı gerekçesiyle üst düzey yetkililerin bu sigaraları içmesini yasakladı. Tabii ki yetkililer liderlerinin emirlerine uymak ve en iyisi olduğunu iddia ettiği yerel sigaraları içmek zorunda kaldılar. Neyse ki en azından Kuzey Kore sigaralarını içmelerine izin vardı. Öte yandan özellikle Marlboro gibi diğer yabancı markalara alışkın olanlar için ağızda farklı ve keskin bir tat bırakmış olmalı. Zamanla alıştıklarına eminim ama bence istedikleri gibi sigara içememek çoğu için büyük bir hayal kırıklığı olmuştur.
Pyongyang'da bir turist olduğunuzu düşünün. Evet, Kuzey Kore'de turistlere izin var. Her neyse, aniden canınız pizza çekti ama şehre gelir gelmez erişte veya ünlü kimchi dışında yemek sunan dükkanların olmadığını veya çok az olduğunu fark ettiniz. Pizzacı bulmak için çok çaba harcadınız ve çabalarınız boşa gitmedi. Çünkü sonunda yönetici seçkinler ve yabancılara özgü tek pizzacıyı bulmayı başardınız. Bu restoranın alıştığınız pizzaları servis etmediğini görmekten mutlu olsanız da aynı zamanda hayal kırıklığına uğradınız. Bu normaldir. Çünkü pizza bu ülkede sadece 2008'de görünüşe göre bu İtalyan mutfağını seven eski diktatör Kim Jong-il'in inisiyatifiyle tanıtıldı. Bu sayede İtalya'da eğitilmiş bir şef tarafından hazırlanan pizzanın tadını çıkardınız. Ülkeyi terk etmesine izin verilen bu Kuzey Koreli için gerçek bir ayrıcalık tanınmıştı. Bu yüzden televizyon ekranlarında askeri uçakların görüntülerini izlerken veya karaoke'nin tadını çıkarırken pizza yiyebiliyorsunuz. Yine de ağzınızda garip bir tat bırakan bir deneyim. Kuzey Koreliler futbol taraftarıdır. Evet, dünyadaki yüz milyonlarca insan gibi futbolu severler ama futbol maçlarını izlemek istediklerinde örneğin bir dünya kupasında olduğu gibi 24 saat beklemeleri gerekiyor. Bu doğru. Hatta buna gayet alışkın gibiler. Örneğin Brezilya'daki 2014 Dünya Kupası sırasında Pyongyang sakinleri bir meydanda dev bir ekran kurdu. Güney Kore ile Rusya arasındaki maçı 24 saat sonra izleyebildiler. Buna açılış töreni ve diğer maçlarda böyle gecikmeli izlendi. Bu onlara dünyanın her yerinden çok fazla sempati kazandırdı. Kuzey Koreliler gerçekten acınacak haldeydi. Çünkü çoktan bitmiş tüm dünyanın sonucunu bildiği bir maçı izlerken insan nasıl eğlenebilir ki? Kuzey Koreliler Dünya Kupası maçlarının tadını çıkarabildikleri ve sevdikleri takımı tezahüratlarla destekleyebildiği sürece buna pek takılmıyordu. Bana kalırsa her şeye rağmen o günler hatırlarında iyi kalmıştır. Kuzey Kore her zaman iyi bir komşu olmasına rağmen Güney Kore ile çok ortak noktaya sahiptir. 2013'te Seul'deki Kuzey Kore karşıtı protestoların ardından Kim Jong-un diktatörlüğü Güney Kore'ye karşı tehdit oluşturmaya karar verdi. Sorun bunu yapmak için yeterince etkili bir araca sahip olmamasıydı. Kuzey Kore e-posta kullanmıyordu ve bazı gerginliklerin ardından Güney komşusuyla olan tek resmi telefon hattını da kesmişti. Kuzey Kore'nin emrinde son bir çözüm kalmıştı: Fax. Bu sayede Güney Kore'yi acımasız bir saldırı yapmadan önce düzgünce uyarabildi. Tabii Güney Kore'den yine faksla cevabını aldı. Bu sayede Kim Jong-un'un ülkesi mesajının hedefine ulaştığından emin oldu ama bu olay Kuzey Kore'nin geri kalmış bir ülke olduğu imajını vurguladı. Kuzey Koreliler rejimin sadık vatandaşlarıdır. Her 5 yılda bir yapılan parlamento seçimleri sırasında Yüksek Halk Meclisi yani Kuzey Kore parlamentosuna üye olacak adayları seçmek için sandık merkezlerine giderler. Ne var ki bu ülkenin insanları dünyanın diğer yerlerinde olduğu gibi en sevdikleri adaya oy veremezler. Seçim bölgesi başına sadece bir aday vardır. Buna rağmen Kuzey Koreliler yükümlülüklerini yerine getirir ve oy kullanmaya giderler. Sonuçlar açıklandığında nihayet oyların %100'ünü alacak olan ilçe adaylarının adını resmi ağızdan duyarlar. Bu duyuru bazı insanları hayal kırıklığına uğratabilir. Ancak görevlerini yerine getirdikleri için mutlu ve tatmin olmalarını engellemez. Dahası bu ülkede zorunlu bir ritüel olarak kabul edilen oylamaya katılım Kuzey Korelilerin rejimlerine olan sadakatini güçlendirmiş olur.
Kim Jong-un büyük bir basketbol hayranıdır. Her zaman bir Chicago Bulls hayranı olmuştur ve basketbolcu Dennis Rodman ile arkadaştır. Öte yandan lider ülkesinde iyi bir basketbol maçı izlemek istediğinde Kuzey Koreli basketbolcuların yetkinlik seviyesi nedeniyle çok fazla hayal kırıklığına uğramıştır. Bunun üzerine Kim Jong-un'un kendince bir çözüm geliştirmiştir. İnanılmaz ama maçlardan daha çok keyif almak için kendi basketbol kurallarını belirledi. Böylece Kuzey Kore'de oyunun son 3 dakikasında atılan basketler 8 puan değerinde. Top çembere çarpmadan içeri girerse 3 sayılık atışlar 4 sayılıyor. Smaçlar 3 puan sayılıyor. Son olarak kaçırılan bir serbest atış 1 puan sayılıyor. Kendi kuralları sayesinde Kim Jong-un artık basketbol maçlarının istediği gibi tadını çıkarıyor ve hatta isterse en sevdiği takımın skoruna müdahale edebiliyor. Elbette bu kuralların Kuzey Kore sınırının ötesine geçmesi mümkün değil. Kim böyle kurallarla uluslararası alanda basketbol oynamak ister? Öte yandan evde izlemekten memnun olacaklar olabilir. Her neyse, Kim Jong-un'un sadece diktatör olmadığını kanıtladı. Çünkü basketbola olan tutkusu spor ruhunu da ortaya çıkardı. Şimdi yine Kuzey Kore'yi ziyaretinize dönelim. Diyelim ki burada turistsiniz ve sizi büyüleyen bu ülkenin vatandaşlarının nasıl bir yaşam sürdüğünü merak ettiniz. Bu yüzden illere gitmeye karar verdiniz. Kırsal kesimlerin evleri ve dışarıda oyun oynayan çocukları ilk gezdiğiniz yere hiç benzemiyor. Birkaç fotoğraf çekmek için telefonunuzu çıkarmaya karar verdiniz ama aniden biri gelip hemen durmanızı ve çektiğiniz fotoğrafları silmenizi istedi. Kafanız karıştı ve o güzel hatıra fotoğraflarını silmeye başlamadan önce bir açıklama istediniz. Kuzey Kore'de herkesin her yerde fotoğraf çekmesinin yasak olduğunu öğrendiniz. Sadece rejimin izin verdiği yerlerin, örneğin heykeller, belirli mahalleler, parklar, dağlar veya bazı plajların fotoğrafları çekilebilir. İnsanların, evlerin ve diğer birçok şeyin fotoğraflarını çekmek yasaktır. Neticede böyle güzel anıları saklayamadığınız için hayal kırıklığına uğradınız. Sadece Kuzey Kore'de olabilecek 10 garip şeyi öğrendiniz ama elbette bu ülkede yaşanan tuhaflıklar bunlarla sınırlı değil. Kuzey Kore'ye dair bildiğiniz başka şeyler var mı? Cevabınızı yorumlarda bırakın. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.